Yemin dizisi yeni bölümde en son Emir'in kaçırılmasıyla Gülperi bu olaydan her zaman kendini sorumlu tutacak ve yeni bölümlerde Savaş'la konuşup Emir'in kurtulmasına sebep olacak. Tabi Emir'in kurtulmasıyla artık Gülperi gerçekleri Emir'den saklamayacak ve onu sevdiğini Emir'e söyleyecek. Tabi Savaş bunları duyduktan sonra her ne kadar gönlünü Gülperi'ye kaptırsa da sonradan Kadriye hala için değil de Emir'i sevdiği için ondan boşanmadığını anlayacak ve yeni bölümlerde bu ikilinin arasından çekilmeye karar verecek. Narin ise en son Meltem'in elinden kurtulmasıyla Mert ile ve Kemal'le hayatına yeni bir başlangıç yapıp mutluluk yolunda ilk adımlarını atacak ve artık ailesini kimsenin üzmemesi için elinden geleni yapacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler.